Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 8. sınıf Fen Bilimleri dersimiz için hazırlamış olduğumuz soruları hep beraber çözelim. İlk soruyla başlayalım. Demiş ki yıl boyunca güneşten gelen ışınlar dünyaya farklı açılarda düşer. Bir bölgeye ışınlar dik veya dike yakın bir açıyla düştüğünde daha fazla ısı enerjisi aktarılır. Dünyanın eş yükseltilerdeki farklı noktalarına görseldeki gibi aynı açıyla özdeş güneş enerjili su ısıtma sistemleri takılmış ve depoların tamamı eşit sıcaklıktaki su ile doldurulmuştur. Bakın dünya haritası K, L, M noktalarına eş sıcaklıktaki su ile doldurulan depolar bırakılmış. K noktası yengeç dönencesi, L noktası ekvator, M oğlak dönencesine ait. Diyor ki buna göre verilen tarihlerde hangi depodaki suyun sıcaklığının 30 santigrat dereceye daha kısa sürede ulaşması beklenir diyor. Ne demiş zaten soruda? Işınlar dik veya dike yakın bir açıyla düştüğünde ne olacak? Su daha hızlı ısınacak. O zaman hangi aylarda bakalım nereye dik geliyor ışınlar? Yengeç dönencesine ne zaman dik geliyordu ışınlar? 21 Haziran tarihinde. Ekvatora ekinokslarda dik geliyordu. Yani 21 Mart 23 Eylül tarihlerinde. Oğlak dönencesine ne zaman dik geliyordu ışınlar? 21 Aralık tarihinde dik geliyordu. Bakalım bize burada 23 Eylül vermiş. O zaman sadece 23 Eylül alacağız ekvatorda. O zaman L 23 Eylül, M 21 Aralık, K da 21 Haziran olacak. Cevabımız Denizli. Gelelim yeni bir soruya. DNA sorusu var bir tane. Aşağıda bir DNA molekülünde yer alan 4 farklı nükleotidin sarmal yapıdaki eşleşmeleri şematize edilmiştir. Şunlar fosfat, deoksiriboz şekeri, organik baz. Bir DNA'nın yapısında zaten bunlar vardı. DNA olduğunu nereden anlayacağız bunun? Deoksiriboz şekeri dediği için anlayabiliriz. Sarmal yapıyı vermiş, karşılıklılarını da vermiş. Soruya şıklardan devam edeceğiz. Birinci nükleotitteki azotlu organik baz şurası. Timin ise ikinci nükleotit tam karşısı adenindir. Doğru. Ne demiştik? Adenin karşısında timin, timinin karşısında adenin, guaninin karşısında sitozin, sitozinin karşısında da guanin olur demiştik. Öyleyse 1 timin ise 2 ne olacak? Adenin bazı olacak. Devam edelim. İkinci nükleotit yani burası. Buradaki azotlu organik baz guanin ise 4 yani aşağısındakini vermiş. Sitozin olabilir demiş. Böyle olabiliyor muydu? Olamaz değil mi? Çünkü 2'nin karşısı 1'di. 2'nin 4'ün karşısı 3'tü. 2 ile 4 artı arta gelmiş. Yani biz bunu alamayacağız karşılıklı olmadıkları için. Devam edelim. Şuna soru işareti bırakalım. Bakalım başka yanlışımız çıkacak mı?
Üçüncü nükleotitteki azotlu organik baz, yani buradaki baz. Guanin ise dördüncü nükleotit, yani tam karşısı sitozin olabilir demiş. Evet, bakın guaninin karşısında sitozin bazı bulunabiliyor. Bu da doğru. Dördüncü nükleotitteki azotlu organik baz, yani burası sitozin ise birinci nükleotitteki timin olabilir. Bunlar karşılıklı gelmemiş, doğru. 4'ten biri sormuş. Arda arda da gelmemiş. O yüzden bunları böyle düşünmeyeceğiz. Burası o yüzden birinci nükleotit timin olabilir diyeceğiz. Hangisi yanlış? Bolu. Gelelim bir bezelye sorusuna. Bezelyelerde çiçeğin konumu ile ilgili çaprazlama yapılmış ve oluşan bezelyelerin çiçek durumları şekillerde gösterilmiş. Bakalım yanda ve yanda, yanda olmuş. Sonra 3 ile 4 çaprazlanmış. İkisi de yanda ve uçta çıkmış. Bu çaprazlamalar dikkate alındığında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi kesinlikle ulaşılabilir? Birinci şekildeki çiçeklerde çiçeğin yanda olması durumu baskın bir özellikti. Öyleyse ikincisindeki ne olacak? Uçta olma durumu çekinik bir özellik olacak. Şimdi 1 ve 2. bezelyeler heterozigot baskın demiş. Heterozigot baskınsa bu bakalım hangisine kesinlikle ulaşır demiş. Heterozigot baskın olamaz. 1 ve 2 homozigot baskın olsun ki tekrar yanda açığa çıksın. O yüzden 1 ve 2 homozigot baskın olacak. 3 ve 4 de heterozigot baskın olması gerekiyor ki uçta bir çiçeğimiz olması gerekiyor. Yani çekinik olması gerekiyor. O yüzden 1 ve 2 bezelyesi heterozigot baskın değil, homozigot baskın olacak. Bunu yanlış kabul ediyoruz. Çünkü bize kesinlik soruyor burada. 1 ve 2. bezelyelerin çaprazlanması sonucunda çiçekleri yanda olan bezelyelerin oluşma olasılığı %100'dür. %100 diyemeyiz çünkü bu nasıl olabilir? Şurası heterozigot da olabilir, homozigot da olabilir değil mi? Yani birincisi yanda olma özelliğine büyük Y, küçük Y, büyük Y, küçük Y baskın değil mi? Şöyle yapabiliriz. Yani burası heterozigot da olabilir, homozigot da olabilir. Büyük Y, büyük Y de olabilir. Şimdi birincisi büyük Y, küçük Y ise, ikincisi büyük Y, küçük Y ise yanda olma olasılığı o zaman ne olacak? %100'den daha aşağıda olacak değil mi? Yani 1 ve 2'de iki tane farklı durum söz konusu. Homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Böyle bir kesinlik olmadığı için biz %100'ü alamayız. Yanlış değil ama kesin de değil.
2 ve 3. bezelyeler homozigot baskın demiş. 2. ve 3. bezelyeler homozigot baskın, 1 ve 4 bezelyeler ise heterozigot baskın genotipe sahiptir. Şimdi ikinci bezelye ne dedik? Homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Ve ne demiş? İkinci homozigot baskın, 1 ve 4. bezelyeler ise heterozigot baskın. 1 ve 4 de yine 4 kesinlikle 3 ve 4 için bakalım önce şurada. Üçüncü bezelye yanda, dördüncü bezelye de yanda, en sonunda uçta olmuş. Yani iki tane baskın özellikten bir çekinik özellik göründüğü için 3 ve 4 kesinlikle ne demiştik zaten? Heterozigottu. O yüzden bu şıkkımız da kesin değil bize. Üçüncü ve dördüncü bezelyelerin çaprazlanması sonucunda çiçekleri uçta olan bezelyelerin oluşma olasılığı %25'tir. 3 ve 4'e bakalım. Üçüncüye biz ne demiştik? Heterozigot demiştik. Yani büyük Y küçük y alalım çarpı dördüncüye de büyük Y küçük y alalım. Bunlar çaprazlandığı zaman oluşma olasılığı ne demiş? %25. Bakalım. Büyük Y büyük Y olacak değil mi? Büyük Y küçük y. Tekrar büyük Y küçük y küçük y küçük y. O zaman oran kaç olur? 4 tane var. Yani %25 oranı olur. Kesin olan Denizli şıkkı. Gelelim yeni soruya. Diyor ki aşağıdaki tabloda bezelye bitkisinin bazı karakterlerine ait özellikler verilmiştir. Çekinik özellikleri göstermiş, baskın özellikleri göstermiş ve bazı bir araştırma yapılmış burada. Diyor ki bu çaprazlamaların hangilerinde oluşan bezelyelerin fenotipinde çekinik özellik görülebilir? Bakalım birinci şık için şurada bakalım. Şöyle alalım. Birinci şıkkı şuradan bakalım. Heterozigot sarı tohumlu. Sarı tohumlu ne? Baskın bir özellik. Evet. Heterozigot demiş. O zaman büyük S, küçük S alalım. Baskın özellik yine büyük olma durumunda ortaya çıkıyordu zaten. Ve heterozigot sarı tohumlu. Heterozigot sarı tohum. Sarı tohum. Şurası. Tekrar bakalım. Büyük S, küçük S. Çekinik özellik burada görülür mü? Çaprazlayalım. Büyük S, büyük S, büyük S, küçük S, büyük S, küçük S, küçük S, küçük S. İşte gördüğümüz gibi ne oldu? Çekinik özellik görüldü. O zaman bunu alırız. İkinciye bakalım. Homozigot uzun gövdeli. Uzun gövde. Şurası baskın bir özellik. Homozigot demiş. O zaman ikisini büyük U büyük alacağız. Çarpı. Homozigot kısa gövdeli. Kısa gövde neydi? Çekinik özellikti. Küçük U küçük U alacağız. Şimdi bunu çaprazlayalım. Büyük U küçük U, büyük U küçük U, büyük U küçük U. Ne olacak yine? Büyük U küçük U. Hiç çekinik özellik görüldü mü? %100 ne oldu? Heterozigot bir baskın özellik çıktı burada değil mi? Çekinik özellik görülmedi. O zaman bunu almıyoruz.
Gelelim üçüncüye, onu da şuraya yapalım. Homozigot sarı meyveli. Homozigot sarı meyve. Sarı meyve ne? Çekinik özellik ve homozigot demiş. O zaman küçük s küçük s aldım. Çarpı. Heterozigot yeşil meyve. Yeşil meyve ne? Yine çekinik özellik. Heterozigot demiş. Pardon. Heterozigot yeşil meyve. Yeşil meyve burada baskın. Hangisini alacağız burada? Heterozigot yeşil meyve. Yeşil meyveyi de yine biz büyük S ile gösterelim. Ve heterozigot demiş. O zaman şöyle yapalım. Çaprazladığımız zaman büyük S, küçük S, büyük S, küçük S, küçük S, küçük S, küçük S, küçük S çıkacak. Yani %50 oranında ne olacak? Çekinik çıkmış oldu. Öyleyse cevabımız 1 ve 3. Gelelim son sorumuza. Yine bezelye sorusu. Bezelyelerde mor çiçeklilik baskın, beyaz çiçeklilik ise çekinik özellik demiş. Tamam. Aşağıda mor ve beyaz çiçekli bezelyelerle yapılan bir çaprazlama gösterilmiş. Bu çaprazlama sonucunda elde edilen bezelye bitkilerinin bir kısmının beyaz çiçekli olduğu görünüyor. Öyleyse mor çiçeklik baskın, beyaz da çekinik özellik ya ve sonucunda ne çıkmıştı bunun? Beyaz çiçek görülmüş. Yani çekinik özellik. Öyleyse mor çiçek ne olması gerekiyor burada? Mor çiçek burada homozigot olması gerekiyor. Pardon, mor çiçeğin burada heterozigot olması gerekiyor ki beyaz çiçek açığa çıksın. O zaman mor çiçeğe büyük M küçük M dememiz lazım. Çünkü neydi? Heterozigottu. Beyaz çiçek ne olması gerekiyor? Çekinik özellikti. Homozigot olması gerekiyor. Ve buna ne diyeceğiz? Küçük m küçük m diyeceğiz. Şimdi verilenlere göre bu çaprazlamadaki mor çiçekli bezelye ile kendisiyle aynı genotipteki başka bir bezelye bitkisiyle çaprazlanacak olursa yeni kuşaktaki beyaz çiçekli bireylerin oluşma olasılığı kaçtır? Diyor ki şuradaki mor çiçekli bezelyenin genotipine baktık ya, büyük M küçük m, aynısıyla çaprazlandığı zaman, yani tekrar büyük M küçük m ile çaprazlandığında nasıl olacak? Büyük M küçük büyük M büyük M büyük M küçük M büyük M küçük M küçük M küçük M. Neyi sormuş burada? Beyaz çiçekli bireylerin oluşma olasılığı. Şimdi büyük M küçük M'ler neydi? Bunların üçü mor için değil mi? Mor çiçekti bunlar. Kaç oranı burada oranı? %75. Bu geri kalan küçük m küçük m ne olacak? Beyaz çiçek. Öyleyse oranı kaç olacak? %25. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.